Merhaba arkadaşlar, ben Hasan, Oyun İkizi Gaming T R kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bir e, bunu nasıl koyacağız? Önce bir dakika, şöyle ekipman vlogu yapıyoruz. Ekipman vlogumuzda e, bayağıdır yapmamı istemiyordunuz. Şu kapıyı kapatayım. Ah, geldim. E, şimdi ekipman vlogu yapacağız. Önce şuradan bir ilk olarak ben masayı hazırlayayım, ondan sonra hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda hazırladım. Göstereyim hemen şöyle. Şimdi burada öncelikle nereden başlayalım? Ee, bilgisayardan başlayalım. Bilgisayarım Intel Inside Core i yedi özelliği var. Ee, Windows on. Ee, markası şey tabii ki de Toshiba. Şurada. Şey şu Skullcandy. Ee, bilgisayarım bu. Şöyle işte. Klavyeme geçelim. Ee, klavyemde oyun klavyesi değil. Oyun klavyem vardı, o bozuldu. Şöyle bir klavye kullanıyorum o yüzden. Şöyle klavyem var. Ee, mouse'uma gelecek olursak mouse'um Everest C G M çarpı yedi. Ee, ben internetten aldım bunu. Şöyle. Ben internetten aldım. Everest markası olarak şey alacaktım. Logitech. Ama ne bileyim, bu daha ucuzdu. Logitech biraz pahalıydı. Şurada Game Mouse Mat'im var. Yani şey bu. Mousepad. Bununla beraber geldi zaten. Şurada bir tane e, kötü olan bir Philips kulaklığım var. Şöyle mor. E, ondan sonra klavyemi bağlamak için şurada bir mouse'um var. Klavyemi de şununla bağlıyorum. E, kameram var bir tane. Facecam'le oyun videolarımda kullandım. Bir tane şöyle kameram var. E, markası da Corpus'dan. E, üç yüz altmış yok on çarpı dijital megapik e, seksen beş meme <laughs> megapiksel. E, flash'ı var. Flash'ı da arkasında kablosundan açılıyor. Yani şu anki ekipmanlarımın hepsi burada değil. Şöyle şu an burası. Bazı oyunlarımda kullandığım şurada televizyonum var. Philips'in. Ona bağlıyorum bilgisayarı. Oradan oynuyorum. Tabi siz bilmiyorsunuz. Oradan oynadığımı görmüyorsunuz. Böyle. Bugün pazartesi. Kulak çekme partisi. Bu kadar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kesinlikle on iki Gaming T R kanalına abone olmayı unutmayın ve videoyu iki saniye, beş saniye, taş çatlasa on saniyeliğine beğenmeyi unutmayın ve bay bay.